Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Akut miyokard enfarktüsü laboratuvar bulguları ile ilgili konuşacağız. Yani biomarkerları ve enzimlerle ilgili konuşacağız arkadaşlar. Şimdi ilk yükselen enzim arkadaşlar. İlk yükselen enzim CKMB. İlk yükselen enzim ne diye sorarlarsa arkadaşlar CKMB. Bu genelde 4-6 saatte yükselir arkadaşlar. 24-48 saatte normale gelir. 24-48 saatte normale gelir arkadaşlar. CKMB. CK'nın biliyorsunuz 3 tane izoenzimi var. Kalbi spesifik olan nedir? CKMB'dir arkadaşlar. İkinci yükselen enzim AST arkadaşlar. Burada yok. İkinci yükselen enzim şöyle şuraya not alalım. İkinci yükselen enzim AST arkadaşlar. Diğer adıyla SGLOT. Peki bu genelde arkadaşlar 12. saate yükselir. Genelde kaçıncı saatte normale gelir? 72-96. saatte arkadaşlar normale gelir. En geç yükselen ve en geç düşen enzim arkadaşlar LDH'tır. Yükselen ve en geç düşen enzimdir arkadaşlar. LDH. Kalp, bir tane kalbimiz var. Kalbe spesifik olan hangisidir? LDH 1'dir. Toplamda 5 izoenzim var. Kalbe spesifik olan LDH 1'dir arkadaşlar. 24. saate yükselir ve ortalama 7 gün içinde normale gelir arkadaşlar. 24. saate yükselir ve 7 gün içinde normale gelir. Önemli. Bunun dışında arkadaşlar miyoglobin ilk yükselen marker'dır arkadaşlar. İlk yükselen marker miyoglobindir. Birinci saate yükselir. Yükselir ama nedir? Non spesifiktir arkadaşlar. MI'ye spesifik değildir arkadaşlar. Non spesifiktir. O yüzden güvenilirliği azdır. Peki en geç düşen marker arkadaşlar nedir diye sorsanız. En geç düşen arkadaşlar Troponindir arkadaşlar. 2-4. Saatte yükselir. Ve 7 ve 10. Günde normale gelir. Artık birçok laboratuvarda troponin high sensitive olarak çalışılıyor arkadaşlar. İlk 1 saatte de yükseliyor high sensitive troponin. Ama high sensitive demediği sürece normal troponin 2-4. Saate yükselir. 7-10. Günde normale gelir. İki tipi var bunun. Troponin I ve troponin T. Hangisi daha spesifikti? Troponin I değil mi arkadaşlar? Troponin T daha geç düşer arkadaşlar. Daha geç düşer. Hatta troponin T arkadaşlar ve troponin bazı laboratuvarlar troponin, bazı laboratuvarlar troponin T çalışılıyor arkadaşlar. Bunu eğri formatında sorabilirler arkadaşlar. Önemli. Eğri formatında bu şekilde çıkabilir. Çıktı da hatta. Şimdi bunu konuştuklarımızı teker teker de sorabilirler arkadaşlar. Eğri formatı veya teker teker. Sorulma potansiyeli olan bir yer. Akut inferior MI ile trombolitik yapılmış bir hasta, 50 yaşında bayan hastada takiplerini 3. günde EKG değişikliği izlenmiş. Ve 30 dakikadır olan göğüs ağrısı tariflemiş arkadaşlar hasta. Aşağıdaki enzim çiftlerinden hangisi bu hasta için yeni gelişen miyokard injurisi için en değerlidir diye sorulmuş arkadaşlar. En değerli. Neyi arayacağız aslında? En erken yükselenleri arkadaşlar. Hangileri en erken yükselir diye bakacağız arkadaşlar. En erken hangisi yükselir? Bakın troponin neydi arkadaşlar? Troponin en geç düşen marker'dı. Değil mi? En geç düşen marker'dı troponin. 2-4. Saate yükseliyordu. 7-10. Günde normale geliyordu dedik. Troponinler kendi içinde ikiye ayrılıyor dedik. Troponin T ve I. Hatta T daha geç düşer. Troponin daha spesifiktir dedik. CKMB arkadaşlar ne dedik CKMB ile ilgili? Dedik ki CKMB MI'de ilk yükselen enzimdir dedik. 4-6. Saate yükselir. 24-48 saate normale gelir. CK'nın 3. enzimi vardır. Kalbe spesifik olan CKMB'dir dedik. Miyoglobin arkadaşlar ilk yükselen biomarker'dır dedik. Miyoglobin ilk yükselen biomarker'dır dedik. Birinci saate yükselir ama non-spesifiktir dedik. LDH için ne dedik arkadaşlar? LDH en geç düşen enzimdir. Spesifik olan LDH 1'dir. Bir tane kalbimiz vardır dedik. 24 saate yükselir. Ortalama 7 gün içerisinde normale gelir dedik arkadaşlar. Total CK'dan bahsetmedik zaten. CKMB ve miyoglobin, LDH bunları konuştuk arkadaşlar. Peki cevabımıza bakalım. Troponin CKMB geç düşüyor arkadaşlar. Troponin miyoglobin ilk yükseliyor ama geç. En geç hatta değil mi arkadaşlar? En geç düşen marker. LDH1 Arkadaşlar en geç yükselen ve en geç düşen enzimdi. LDH da olmayacak. Zaten LDH'ları bir anlamı yok. Tanıyı atlamış olursunuz zaten arkadaşlar. Troponinler de nasıl arkadaşlar? Troponinler de biliyorsunuz bu tür hastalarda konuştuk. 2-4. Saate yükseliyor. CKMB miyoglobin. İlk yükselen enzim, ilk yükselen biomarker. Cevabımız ne olacak? Edirne olacak arkadaşlar. En erken yükselenler bunlar. Miyokard enfarktüsü geçiren bir hastanın kanında en erken yükselen enzim neymiş? CKMB. En erken yükselen biomarker miyoglobinmiş arkadaşlar. Dikkat, enzim ve biomarker farkını sorabilirler. Biomarker deseydi miyoglobin olacaktı arkadaşlar. Peki stabil olmayan angina tanılı 56 yaşında erkek hasta akut miyokard enfarktüsü tablosuyla acil servise getiriliyor. Doku plazminojen aktivatörüyle trombolitik tedavi uygulanıyor. Kısa sürede CK düzeyinin yükseldiği görülüyor. Serum CK artışının en olası nedeni hücresel olarak hangisi olabilir diyor sormuş. Anormal protein birikimi, serbest radikallerin artması, ADP reseptör artması, ADP ATP oranının artması, steatoz, kalsiyum düzeyinin düşmesi. Arkadaşlar MI'da hücrelerde oluşan hasarın temel nedeni serbest radikallerin hücresel düzeyde oluşturduğu etkidir arkadaşlar. O yüzden serbest radikal oluşumuna bağlı hücre hasarı gelişir arkadaşlar. Önemli dedik. Şimdi tedaviye gelelim. MI'de tedavide oksijen veriyorsunuz. Uzun dönemde statin veriyorsunuz. Çünkü plakta ne vardı? LDL kolesterol vardı. Aspirin veriyorsunuz. Antiagregan etkinliği var. Morfin veriyorsunuz hastaya. Bunun dışında ACE inhibitörü veriyorsunuz. Kalp yetmezliği varsa beta blokör veriyorsunuz. Diastolik süreyi uzatıp kalp hızını azaltarak etki ediyor. IV heparin veriyoruz. Trombüs yükü vardı hastalarda. Nitrogliserin veriyorduk arkadaşlar. Değil mi? Peki mesela arkadaşlar morfin. MI hastası yoğun bakıma geldi. Morfin verdik, aspirin verdik. Bunların hepsini verdik. Bunlardan birkaç tanesini özellikle olarak konuşalım. Mesela 300 mg ne veriyoruz arkadaşlar? Aspirin veriyoruz. Nasıl veriyoruz? 300 mg enterik kaplı veriyoruz. Ağız mukozasında emilip etkisini göstersin diye. İdame tedavide ne kadar veriyoruz? 100 mg veriyoruz. Bazı kaynaklarda 81 diye yazar. Arkadaşlar Amerika'da 100 mg yok. 81 mg var. Çalışmalarda 81 yapıldığı için 81 mg diye görebilirsiniz. Arkadaşlar mortaliteyi %32 azaltıyor aspirin. MI'da. Arkadaşlar mortaliteyi %32 azaltıyor. Bazı yerlerde önemli arkadaşlar %32. Bazı rakamlar artı 1 eksi 1 görebilirsiniz ama ortalama %32 bir mortalite azaltması sağlıyor.
Peki arkadaşlar, MI'de ölüm korkusu var. Bu hastalarda sedatif etkili ajan veriyoruz. Ne veriyoruz? Morfin veriyoruz. Arkadaşlar beta blokörü diastolik süreyi uzatarak antianjinal etkinliği olduğu için veriyoruz. Nitrogliserini niye veriyoruz? Arkadaşlar bu hastalarda ne yapıyor MI'da? Vazodilatasyon etki oluşturuyor değil mi arkadaşlar? Vazodilatasyon etki oluşturuyor. Vazodilatasyon etki oluşturarak ne yapılıyor arkadaşlar bu hastada? Ağrıyı azaltıyor. O yüzden nitrogliserin veriyoruz. Başka ne verebiliriz arkadaşlar bu hastalarda? Bir şey daha. Nitrogliserini kimde vermiyorduk arkadaşlar? Sağ MI'da kesin kontraindikeli hipotansiyon bradikardi görülüyordu değil mi arkadaşlar? Nitratlar periferik vazodilatasyon yaparak preloadu ve afterloadu düşürüyordu. Siz daha da düşürürseniz bu hastaları daha da kötüleştirirsiniz. Sistolik kan basıncını daha da düşürerek. Fibrinolitik tedavi. Fibrinolitik tedavi arkadaşlar sadece ST elevasyonu MI'de veriyorsunuz. Niye? Arkadaşlar burada beyaz trombüs oluşuyor. Patolojide anlatacaklar size beyaz trombüs. Beyaz trombüs arkadaşlar oluştuğu için non-STEMI ve USAP'ta verilmez. Niye? Non-STEMI'da, non-STEMI ve USAP'ta trombüste fibrin hakimiyeti var. Özür dilerim. Trombüste eritrosit ve lipid hakimiyeti var arkadaşlar. Burada trombüs hakimiyeti var. O yüzden trombolitik veriyorsunuz. Ama non-STEMI USAP'ta arkadaşlar şöyle yazalım. USAP'ta lipid ve daha çok eritrosit hakimiyeti var arkadaşlar. Bunlar olduğu için bu hastaya trombolitik bir yarar sağlamaz. Hatta bunun kanama riskini artırır. O yüzden bunlar da verilmez arkadaşlar. Etkili olmaz. Boşuna vermiş olursun. Kanatırsın hastayı. Peki trombüsü kitabı olarak eritmek için fibrinolitiği ne zaman veriyorsun arkadaşlar? İlk 12 saatte. Enfarkt alanı yerleştikten sonra bunun bir faydası yok. Özellikle de 12 saate kadar etkinlik olduğu söyleniyor ama genelde ilk 2 saatte arkadaşlar, 2 saatte kılavuz bilgisi ilk 2 saatte veriyorsunuz. Bu gruptaki ajanları arkadaşlar nedir? Alteplaz, ürokinaz, tenekteplaz arkadaşlar değil mi? Streptokinaz arkadaşlar. Peki soru, bu fibrinolitik gruplar içerisinde en güçlüsü hangisi? En etkili olan alteplazdır arkadaşlar. Alteplazdır en etkili olan. Peki streptokinazı alerjik reaksiyonlar olduğu için kullandıktan sonra 6 ay içerisinde tekrar etmezsiniz. Önemli. Arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır.